Uzun zamandan beri <laughs> konuşmayı da unutmuşum. Video çekmeyi de unutmuşum. Ondan dolayı kameranın açısını bile ayarlayamadım arkadaşlar. Yani her gün video çekenlere, bu işe kendini verenlere helal olsun diyorum. Biz de o yolda ilerlemeye çalışıyoruz. Ne yapalım? İşte vakit buldukça video çekmeye çalışıyoruz. Evet sevgili dostlar, bugün yine muhteşem bir düşünceyle daha karşınızdayım. Bunu da geçenlerde vida sıkıştırırken keşfettim. Belimde bir ağrı vardı. İşte hafiften herkes de vardır yani, işte hastayla onunla bununla falan çalışırken. Sonrasında vidayı çevirirken bir anda böyle çat diye bir ses geldi. Bende bir rahatlama oldu. Böyle hafiften böyle bir vücudumdan sıcak teller boşandı gibi oldu. Sonrasında bir de baktım ki ağrım ortadan kalkmış. Allah Allah dedim, nasıl oldu böyle? Şöyle şöyle bir düşününce tabii <clears throat> işte vidayı sıkıştırırken kendimizi öne doğru işte yükleniyoruz böyle. Tabii buna işte yardımcı kaslar var vücudumuza, yani bir işi ilk etapta gerçekleştiren kaslar var ve bunun yanı sıra işte bu kaslara yardımcı olan kaslar var. O kaslara yine yardımcı olan kaslar var. Bel kasları da işte vida sıkıştırırken onlara yardımcı olan kasların kasları. Yani onun şeyin amcasının oğlunun oğlu gibi <laughs> böyle düşünebilirsiniz. Yani dolaylı yönden fayda sağlayacak yani o şekilde. Öyle bir teknik göstereceğim size bugün. Tabi bunun yanı sıra işte o hareketi yapan kaslara karşı çıkan kaslar da var yani o şekilde. Ters yönde ilerleyen kaslar da, yani anatomi olayına girmeyeceğim yani o şekilde. Evet sevgili dostlar, bugünkü videomuzun şeyi bu, starı. Starı bu. <laughs> Bir numarası bu. Neyin markası? Marka söylemiyorum, reklam yapmayacağım. Ne yapacağız sevgili dostlar? Bir yıldız tornavida yardımıyla, yıldız daha iyi kapıyor. Şeyden yıldız tornavida şey bulun. Tornavidası bulun. Yıldız vidası bulun. Çünkü tornavida daha iyi kapıyor. Yıldız olunca böyle yerinden çıkmıyor ama şeyde kayabilir. Hani düz olunca var ya, o düz oluyor yani şey gibi. Onlar kayabilir. Ondan dolayı yıldız tornavidayı sizlere ne yapıyorum sevgili dostlar? Öneriyorum. Bugünkü kahramanımız bu. Neyse. Ne yaptık? Olayı fazla uzatmayalım, dallandırıp budaklandırmayalım. Sonrasında arkadaşlar işte küfretmeye başlıyorlar. Ondan dolayı <laughs> ister istemez bizim de sinirimiz, moralimiz bozuluyor yani. Demoralize oluyor. Sonra diyorlar ki Önder niye video çekmiyorsun? Önder Bey niye video çekmiyorsunuz? İşte buradaki hastalarım diyor doktor niye video çekmiyorsun falan filan bu şekilde. İnsan demoralize olunca video çekemiyor. Şimdi sevgili dostlar, böyle bir video olduğunu düşünün karşımızda. Şimdi ne yaptık? Videoyu çekerken mesela şey sıkıştıracağız mesela. Vidayı taktık şu anda, vidayı. Sonrasında ne yaptık? Vidayı çevirirken ne yapıyoruz? Vücudumuzu öne veriyoruz. Şimdi pencerede göstereceğim de pencerede şey yok.
Ne o, ışık fazla olduğundan dolayı tam olarak göremeyebilirsiniz. Yani onu da oradan, ondan burada göstereyim de. Sonrasında bir de pencereden beraber yaparız. Şimdi ne yaptık? Vidayı taktık, böyle sağa doğru çeviriyoruz. Sağa doğru çevirirken bize fayda olan kısmı da bu. Belden yardım istiyoruz sevgili dostlar. Yani bu hareketi sadece kolumuzla yapmıyoruz da ya da işte su omuz eklemimizle yapmıyoruz da bunu belden, sırt ve belden yardım alarak ne yaptık? Vücudumuzu ön plana çıkardığımız halde, parmaklarımızın ucuna gittiğimiz halde ne oldu? Lap diye sırttan ve bel bölgesinden yardım almaya başlıyoruz. İşte o andan itibaren ne oluyor? Bel bölgemiz işe devreye giriyor ve bel bölgemizdeki kaslar da sırtımızdaki omurlardan destek alıyor. Eğer omurlarda bir kayma varsa ne oluyor? O kayma bu destekten kaynaklı işte şeye başlıyor, yani harekete başlıyor ve sizin yerinize oturtamadığınız o bel bölgesi omurlarını bu yardımdan kaynaklı işte bu kasların o düzgün bir şekilde o kemiklere çekmesinden kaynaklı tak yerine oturuyor. Yani biz buna işte biz yaparsak manipülasyon, kendi kendine yaparsan da self manipulation da diyebilirsin yani. Bu da olay self manipulation, kendi kendine manipülasyon, kendi kendine omurları işte yerinden ne yapmak, böyle hafiften oynatmak o şekilde. Ne yaptım işte buluşlar böyle oluyor aslında yani. Fizik tedaviyi bıraktım mesela, orada burada vida sıkıştırmaya gittim işte, alet edevat tamirciliğine girdim, öyle ne oluyor, oradan onu buluyorsun, oradan onu buluyorsun yani şu şekilde. <laughs> Ondan dolayı şimdi ne yapalım, hemen aletimizin yanına gidelim şöyle. Videoyu durdurmayacağım. Şimdi ben hareketi yaparken göstereyim size. Şimdi sevgili dostlar, şurada video var, gördünüz mü? Dur bir dakika, pencereyi biraz daha açayım da şöyle. Buradaki vidayı gördünüz mü? Görünüyor mu buradaki vida? Şu perde benim canımı sıkıyor, hep sürekli önüme geliyor. Şimdi bu vidayı şimdi şöyle gördüğünüz gibi tuttum sevgili dostlar. Koydum iki elimle beraber. Yani vida, zaten vida herkes bilir de olayın bu kısmını belki bilmiyorsunuzdur. Ondan dolayı ben de size ne yapıyorum, hemen tak yardımcı oluyorum yani arkadaşlar. Şimdi bu videoyu böyle yaparsanız, yani bu arada kas yapmışım ama kasları görüyor musun? Kas çıkıyor. Sağa doğru çevirirken mesela ya da sola doğru çevirirken sadece kolumuzdan destek alıyoruz. Ama vücudumuzu öne doğru bastırdığımız zaman, yani şöyle öne doğru gittiğimiz zaman biraz ne yapıyoruz? Buradan bel kaslarında. Zaten burada vidaya bastırdığınız andan itibaren, yani biraz öne gittiğiniz zaman hemen o baskıyı belde hissedersiniz. Deneyin, göreceksiniz. Ne yapıyoruz? Bunu yaptık. Sonrasında bastırdıktan sonra sağa doğru çeviriyoruz. Bakın bu sağa çevrilme olayını direkt belde hissediyorum arkadaşlar. Yani o sağa çevirirken ki o anı O baskıyı direkt belde çeviriyorum. Eğer belde bir blokajım varsa tak diye yerine oturmaya başlıyor. Şöyle bastırdığım andan itibaren ne yaptım? Çevirdim hemen mesela. Şu anda sol elimle baskı yaparım. Bu şeyi solda hissediyorum mesela. Ve vidayı sıkıştırmaya yönelik uygulama yapıyorum. Yani iç tarafa doğru, sağ tarafa doğru yaptım. Ne yaptım? Bel bölgesine ve sağa doğru yaptım. Hemen ağrıyı. Bir de açmaya yönelik yapalım. Sol tarafa doğru. Solda da dışa doğru hissediyorum. Yani sağa doğru çevirirken vidayı, tornavidayı sağa doğru çevirirken iç tarafta hissediyordum. Omurgamın iç tarafında, sol tarafta da kaslarda da. Yani siz hem sağ tarafa doğru ne yaptınız? Taktınız, kendinizi öne verdiniz. Sağa doğru çeviriyorsunuz. Ne yaptınız? Sağa doğru çevirdiniz. Biraz zorlayın kendinizi, sıkıntı yok. Aynı şekilde vidayı koydunuz. Ne yaptık bu sefer? Sola doğru. Bu sefer dışa doğru hissediyoruz. Aynı şeyini bunu sağ tarafa da yapabilirsiniz. Şöyle vidayı koyduğum zaman ne yapıyorum? Öne doğru bastırdığım zaman hemen yine şeyi sağ tarafta hissediyorum. Sağ tarafta ama şu var. Burada bir ayrıntı var. Sağ ve sol elle yaparken de vidayı taktığım andan itibaren bastırdığımda probleminiz hangi taraftaysa orada daha fazla duyarlılık hissedebilirsiniz. Yani ben mesela solda yaparken daha fazla solda hissediyorum. Sağda yaparken de hissiyat daha fazla solda ama sağda hareket hissediyorum. O zaman benim problemim arkadaşlar solda. İşte bu ayrıntıyı kaçırmamanız lazım. Yani bu ayrıntı çok önemli. Hangi problem hangi taraftaysa, solda veya sağdaysa, neyse biraz şeyden uzaklaştırayım da şöyle. Şimdi problem hangi taraftaysa, solda veya sağdaysa siz solda yaparken yine solda hareket hissedeceksiniz ama hissiyat daha fazla sağda olacak. Yani örnek veriyorum, sağ tarafta bir sıkıntınız var. İşte sinirlere baskınız var. İşte solda mesela yapıyorsunuz. Solda hareket hissediyorsunuz ama ağrıyı daha sağda, hissiyat daha fazla sağda. O zaman ne yapacaksınız? Sağ tarafa daha fazla yapacaksınız. İşte sevgili dostlar, buluş bu şekilde. Yani bu hareketi egzersizle yapmaya çalışsanız yapamazsınız. <laughs> Tornavidayı attırayım şimdi ekran. Şöyle şeyde yapıyorlar ya, ne o? Kemal Sunal'ın filminde miydi neydi? Cüneyt Arkın'ın filmlerinde lap diye atıyor böyle, adam kafaya lang ediyor. Ya da şey de olabilir ya, Bruce Lee falan da olabilir, bilmiyorum. Neyse işte her neyse bir filmin bir tanesinde. Yani dediğim gibi hissiyat hangi taraftaysa, iki tarafta da sağ ve solla denedik. Hissiyat hangi taraftaysa ne yapıyoruz? O tarafa daha fazla ağırlık veriyoruz. Benim ağrım sağ taraftaysa sağ elimize daha fazla. İki tarafta da yapın ama sağ elinize daha fazla ağırlık verin. Sol tarafta şu, bak bu hareket hemen kaslar biraz çalışmaya başladığı zaman hemen şu anda zaten hafiften böyle bir alarm veriyor vücudunuz, onu hissediyorsunuz yani. Hafiften böyle bir hissiyat oluyor. Kaslar sanki kendi kendine bir ahenk ediyor, bir dans var aralarında. Oynaşıyorlar gibi bir şey hissediyorsunuz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bugün ne yaptık? Tornavidayla yaptık.
Ve bu tornavidayı satın almak isteyenler doktordan satılık diye satabilirim demişim. <laughs> Hani şeyde diyorlar Şener Şen'de işte bu şeyi, bu tıraş şeyini kullanan, köpüğünü kullanan işte bilmem ne Elizabeth mi ne diyor, öyle bir şeyler diyor. Elizabeth de bu arada bayan diye bu şekilde. Neyse. Olay bu şekilde. Evet sevgili dostlar, ara ara bu tarz buluşlar, bu tarz, yani bunlar ufak şeyler aslında ama işte gözden kaçırdığımız şeyler aslında hayatımızda birçok ince anahtarlar var, ince şeyler var, bilgiler var. Ancak o ince bilgileri işte daha fazla düşünceden kaynaklı, sürekli düşünmemizden kaynaklı, sürekli farkındalığımızı oraya veremememizden kaynaklı ne yapıyoruz? Olayları göremiyoruz sevgili dostlar. İşte birçok ayrıntıyı da aslında burada kaybediyoruz. Yani bu bütün işlerde geçerli, hastalıkta da geçerli, sağlıkta da geçerli, işte çalışanda da geçerli, çalışmayanda da geçerli. Bazen bazı farkındalıklarımızı o anki şeyden, düşündüğüm şeylerden alıp da başka taraflara yönlendirdiğimiz zaman hemen buluşlar ortaya çıkıyor. Ne yapıyor? Graham Bell telefonu, Einstein matematiği, ondan sonra neydi? O dünyanın yuvarlak olduğunu bulan da kimse, artık ismini unuttum şu anda. <laughs> Galilei'ydi herhalde. Galilei miydi? Galilei'ydi, evet. Olay bir şekilde sevgili dostlar. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım az da olsa sizin probleminize bir nebze de olsa yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız paylaşın videoyu. Yakında Türkçe kursu almaya da gideceğim yani. Bunu da biliyorum, farkındayım. O kadar da kitap okumama rağmen işte konuşmadığın zaman unutuluyor sevgili dostlar. Dil çok şey. Ne o? Yani vefasız yani. Hemen hemen unutuyor. Ondan dolayı <laughs> kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla ve mutlu kalın.